Üstadın bu şefkatinin kaynağı nedir? Ne yapmak istiyor? Kendisine yapılan bütün o zulümlere 19 defa zehirliyorlar. Bütün bu zulümlere karşı asıl amacı, gayesi, hedefi ne idi de böyle kendisini bütünüyle unutarak böyle bir hakkını helal etme durumuna giriyor?
Buyur, size sordu değil mi?
Ben ikinize soruyorum.
<laughs> Evvela siz söyleyin.
<laughs> İkiniz içindesiniz olayın.
Evet. Kendisi bütün hayatımı vakfettim diyor. Bu milletin saadetine, bu milletin imanı hayatımı vakfettim. Elbette ki hayatını vakfeden, sadece ve sadece milletin ahiretini düşünen, dünya hayatından çok ahiret hayatının kurtulması için imanın takviyesi lazımdır. İmanda herhangi bir şek şüphe girmemesi lazımdır. Ufak zerrece bir şüphe Allah muhafaza etsin o insanı berbat eder. Ahiret noktayı nazarından. Bütün himmetini bu noktaya teksif etmiş. Bütün ilmini bu kadar ilim ezber etmiş, kitap ezber etmiş, bu kadar kitap okumuş. Bütün himmetini Kur'an'dan iman hakikatlerini anlatan ayetleri izah etmiş, tefsir etmiş. Ta ki milletin, Müslümanların imanları takviye bulsun. Ta ki herhangi bir sağdan soldan gelen şeytanların şüphelerine kapılmasın, aldanmasın, yahut tesir altında kalmasın. Bütün şeysini bu şeye vakfetmiş, hayatını buna vakfetmiş. Böyle bir zatın elbette ki şefkatli olması lazım. Her şeysini halal ediyor. Çektiğim mezar cefalar hepsi halal olsun diyor. Doğru. Yani. Ve diğer bana çok zulmedenler de %5'ine verdim diyor. O eski partimin diyor.
Evet.
Bu kadar zulmettiler diyor. Bunların %5'ine diyor ben hatayı onlara. Diğerleri diyor şeydir, bir çaredir yani. Kapılmış gidiyor. Onun için affediyor, şey diyor. Kemal sahibi yani. Mesela yani Peygamberimiz la teşbih dişi kırıldığı zaman Uhud Savaşı'nda kan bir yere dökülmemesi için Ya Rabbi bu kavim cahildir diyorsa. Ona şey etmeyin diyor. Hemen hemen cezalandırmayın diyor demek istiyor. Şefkat ediyor. Yoksa dişi kırılmış, burası yaralanmış. Yani o zaman hiddet anında bile herhangi bir şey yapmıyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Onun için üstadımız onun tabi el ulema ve resul enbiya. Hakikaten o yolda gidiyor. Peygamberimizin izinden gidiyor. Onun şefkatini ders almış. Bir de ayrıca büyük velilerden sayıyor Abdurrahman Nursi, onun yeğeni. Şefkat dersini diyor. Seyyid Fehim Arvasi'den aldım. İlmi hakikat ve şeyi Şeyh Muhammed Kefrevi'den aldım. Ondan sonra muhabbeti diyor Şeyh Fethullah Varkanisi'den aldım. Her meşhur büyük zatlar buna diyor. Yani ayrıca bunlardan da almış. Elbette ki bu şefkat sahibi olması lazım.
Bu meşayihin yanında bulunmuş mu? O gençliğinde bu zatların görüşmüş.
Kim? Tabii bana görüşmüş. Küçükken görüşmüş. Şeyh Abdurrahman.
Onlardan ders almış değil mi?
Bilhassa Şeyh Abdurrahman Tağı çok onu sevmiş.
Evet. Bir yani istersen şeye taalluk ediyor, biraz tasavvufidir ama onu söyleyeyim.
Sen buyurun.
Şeyh Abdurrahman Taği bir gün Üstad Hazretleri Şeyhan Yaylası diye var Muş ile şey arasında. Orada hocasıyla geçinemiyor. Vuruyor ormanlığın içinde, geliyor Nurşin'e. Nurşin'e ulaşmadan evvel bir anda Şeyh Seyda Hazretleri, Şeyh Abdurrahman Taği birdenbire tekeden kalkıp köprüye doğru gidiyor. Niye gidiyor? Tabii onun halifeleri de beraber yürüyorlar. Gidiyorlar, bazı bir çocuk geliyorlar. Çocuk kucaklıyor. Ondan sonra elinden tutuyor, geliyor şeye. Diyor hepiniz çıkın diyor buradan. Orada bir bakıyorlar ki Şeyh Seyda Hazretleri, Seyyid Abdurrahman Taği mürakabe halinde, gözleri yumuk. Üstad da onun karşısında böyle duruyor. Ondan sonra bir müddet sonra kapı açılmış. Demiş ki ey halifelerim, siz dersiniz ki bu çocuk nedir, niye bu kadar iltifat ediyorsun? Bu çocukta büyük bir ruh var. Ben onu hissediyorum demiş. Bu çocukta çok muazzam bir, ileride büyük bir hizmet bekliyorum ondan. Onun için sizin kat edemediğiniz mesafeleri o bir saatte hepsini kat etti demiş o çocuk. Ha? Böyle bir rivayet meşhur Derviş Hoca, Molla Derviş, o bizim Urfa vaizi. O onların halifesiydi. O söylüyor. Evet.
Tabii İstanbul'da bulunduğunuz yıllar içerisinde Fırıncı abi siz zaten hep aşağı yukarı 60 yıldır İstanbul'dasınız. Daha fazla belki. 65 yıldır İstanbul'dasınız. İstanbul'da bulunduğunuz yıllar içerisinde Risale-i Nur'ların basılması, dağıtılması, okutulması konusunda hep gençlerle beraber oldunuz. Hep gençler etrafınızda halkalandı.
Evet.
Onların imanının kurtulmalarına, onların işte ahlak-ı Muhammedi ile süslenmelerine vesile oldunuz. Daha sonra yurt dışında, özellikle 1970'li yılların başında Almanya'da Risale-i Nur'un neşri konusunda, daha sonra Amerika'da İngilizce tercüme ettirerek, daha sonra da şu anda yengemiz Şükran Hanım Risale-i Nur'un tamamını İngilizceye tercüme etti. Dünyanın hemen hemen her yerine gittiniz Risale-i Nur'un tanıtılması konusunda. Yaşınız şu anda 80'e geçti. Bu enerjiyi nereden alıyorsunuz?
Geçti mi 80?
<laughs> Efendim, 81.
80'i geçti. Ha, 80 maşallah.
<laughs> Efendim, hakikaten ben şeyde derslere giderken böyle sohbetlere evde böyle fevkalade yorgun vaziyetteyim. Ya gitmemek için nefsim beni ikna etmeye çalışıyor. Ben aklen diyorum gideyim bakayım belki şeyde yani açılırım falan diye. Oraya vardıktan sonra birdenbire bir enerji, bir şey, ondan sonra enteresan bir muhabbet ve şey. Ondan sonra artık saat 3'e kadar devam ediyor.
Halbuki ya yorgunum. Yani o anda böyle yatsam sabaha kadar kalkamayacağım. Onun için hakikaten bir ilahi nimeti ilahiye var yani bu hizmetlerde. Yani ben şimdi Ahmet Efendi hocamızın da böyle kaç türlü hastalığı var. Bakıyorum bütün Türkiye'yi hallaç pamuğu gibi dünyayı şey diyor.
Yani ben ne zaman arasam son bir aydır her gün bir yerde Türkiye'nin.
Yani demek ki inayeti ilahi.
Aynı oluyor yani. Sedyelik hastayken. Sedyelik hasta gibi oluyorum. İşte sohbetin, cemaatin bereketinden bir kuvvet geliyor yani bu hakikaten.
Ya evet yani.
Herhalde hizmetin şeyidir yani.
Evet hizmetin.
Birkaç ayet hadis okumak için.
Elhamdülillah. Evet.
Ben şeyi çok merak ediyorum. Üstad Hazretleri'nin medrese eğitimi çocukluğundan nerelerde okumuş, tabii hangi ilimleri. Buradan çok merak ettiğim medrese bana da taalluk ediyor. Okuduğu kitaplar, okuduğu hoca efendiler. Ondan sonra işte Abdülkadir Geylani Hazretleri'yle manevi irtibatından da bahsetmiş. Tasavvufi neşvesi. Bu usta yani geriden bir de şeyi çok merak ediyorum. Esir düşmüş falan bu o zaman şeylere Rusların elinde falan oralarda metanet göstermiş. Bayağı bir meseleler duyuyoruz tabii de teferruatıyla da bilmiyoruz.
Evet.
Bunlar da yani önemli konular olarak siz kısaca
Evet, yani çocukluk devresinde 9 yaşına kadar bazı medreselere dolaşmış.
bu Nurşinli midir? Köy nereye bağlı?
Yok, Bediüzzaman Hazretleri
Köye Hizan'a bağlı.
Hizan'a bağlı.
Hizan'ın Nurs köyü.
Nurs köyü. Bu Nurşin ayrı.
Hizan'a bağlı Nurşin ayrı.
Dursun ayrı.
Nur.
Nurşin'de ulema çok var, medrese çok.
O
Van'da Nurşin.
Van'da ha.
Ha. İşte orada okuduk. Kendisi zaten anlatıyor kendisi. Bir iki sene diyor, sarf ve nahv mebadilerini okuduktan sonra bir iki sene orada burada dolaşmış. Ondan sonra bir arkadaşıyla birlikte Şeyh Muhammed Celali Hazretleri Doğu Beyazıt oraya gidiyor. Ve 3 ayda yani sırayla okutulan medresede okutulan en az bir 10 sene icap eden kitapları hepsini okumuş.
3 ayda.
Hepsini okumuş. Ve Şeyh Muhammed Celali kendisine icazetname veriyor. İstersen o icazetnameni okuyayım yani ona vermeyi <laughs>
He tabii yani
Çok çok güzel olur.
icazetname.
ilmi icazet. Oradan almış Muhammed Celal.
<laughs>
O zaman da 13-14 yaşında. Değil mi?
14 yaşında.
14 yaşındayken icazet alıyor.
Tam 14.
Ve o esnada kendisine ulema cübbesi giydirmek istiyorlar. Üstad giymiyor. Onun sebebi nedir?
Şimdi onun sebebi icazetnameyi şöyle kendisi anlatıyor. Bu icazetnameyi kendisi kardeşi Abdülmecid Efendi'ye vermiş. Bu bir diploma.
Diploma tabii.
Şöyle bir gösterelim. Yani ekrana da.
Bununla Abdülmecid Efendi Sultani Muallimliği, Arabi Muallimliği yapmış Van'da, yani Cumhuriyet'ten önce.
Evet.
Bediüzzaman Hazretlerine verilen icazetname arkasında da Ürgüp Müftülüğü tarafından da tasdiki var.
Arkasında da bir tasdik var bunun.
Evet.
Olduğuna dair.
Bu 14 yaşlarında öyle mi?
Burada Van'da Sultani Muallimliği, Diyarbakır'da, Adana'da bu diploma ile giriyor.
Evet. Evet.
Diploması.
Evet.
Onun resmi.
Bu da Bediüzzaman Hazretleri'nin hem kardeş hem de 20 yıllık talebesi Abdülmecit Nursi'nin de öğretmenlik vesikası.
Sultani Muallim.
Evet. Bu şeyi şöyle diyor. Kendisi Abdülmecid Efendi'ye icazetname yazarken, mühürlerken şöyle diyor. Arapçasını okuyayım. O da aynı bir şey olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Rasulihi seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Fakat kara'a ve tederrese indi ahi sagir Abdülmecid bin Mirza en-Nursi. El-ulum el-aliyete vel-akliyete ve ekmelen nusahalleti ceret adetel ulemâi ala ikraiha ve kıraatiha fi memleketina. Ve lemma nazartu ila istidadihi ve zekaihi ve fetteştu an ma'lumatihi ve mahfuzatihi ve cerrabtu iktidarahu ala tedrisi ve ta'limi ve tebeyyene liyakatahu lil vazifeti tedrisiyye ve kifayete ma'lumatihi lil irşadatil ilmiye eceztuhu hasbe ma ceret adetu aleyhi min i'ta'il esatid el icazete limen istekmelen nusakha min el-telamidi fi tedrisi ve ta'limi ma qara indi min el-ulumi ilel vaktil ma'lum. Kema ecazeni. Ben onu zaten kema ecazeni.
Yani buraya kadar şöyle kısa bir tercüme yapabilir miyiz? Yani dinleyicilerimizle.
Kardeşim yanımda diyor, akli ve nakli alet ilimlerini okudu. Ve ben teftiş ettim, onun şeysini, iktidarını, şeyini, liyakatini vesaire tecrübe ettim. Baktım ki layıktır. Ondan sonra ona icazet verdim diyor. Bana da diyor, kema ecazeni üstadi el Mevla Muhammedül Celali rahmetullahi aleyh. Şeyh Muhammed Celali de var. Ve huve kad ahazel icazete min mevlahu zin nef'il amin ve kalbi selim es-seyyid fehim kuddise sirruhu.
Seyit Fehim Arvasi.
Arvasi.
Ha, Seyit Fehim.
Evet.
Muhammed Celali oradan alıyor.
Vay canına.
Oradan alıyor.
Abdülhakim Arvasi'nin nesi oluyor o? Seyit Fehim Efendi.
Efendim? Seyit bir akrabalar ama ne kadar yakınlık bilmiyorum.
Abdülhakim Arvasi'yle var. Evet.
Evet.
Evet. Ve huve kad ahazel icazete min alemi ulemâi dehri. Seyyid Fehim Arvasi da hani asrın en bilgili adamı. Dehri ve efdalu fudalâi asri eşşeyh Ubeydullah Şemdinani. Seyyid Taha Nehri, Seyyid Taha meşhur Mevlana Halid'in halifesidir.
Mevlana Halid Halifesi.
Bu da onun oğlu.
Ha.
Ondan almış. Kuddise sirru. Ve huve kad ucize min ekabiril ulemâi ve eşheril fudalâi vahiden ba'da vahid mütesselsin ilel İmam Muhammed el-Gazali. Tam Muhammed silsile Muhammed el-Gazali'ye gidiyor.
Ha, İmam. Silsile oraya çıkıyor.
Kuddise sirru ve huve kad ruhise ve uzine lehu fi irşadil ibadi zahiren ve batina min kibeli sadatil izam. İmam Gazali de hem mani hem yani maddi hem manevi ona izin verilmiş.
Evet.
Yani büyük zatların tarafından. Vel kadatil kiram muntehiyen ilel ma'dud minel eimmeti 12 Mevlana Hazreti Cafer Sadık radıyallahu anh. Ve huve kad ahadel feyze manen ve batinen minel imam emiril muminin Ali ibn Ebi Talib radıyallahu anhu. Ve kema ecaze, tekrar ikinci icazet. Şeyh Muhammed Celali'den aldığı gibi bir de ayrıca
Üstadın kendi aldığı icazetteki alimler.
iki tane icazet.
İkisi var.
Ve kema ecazeni allametu zamanihi ve misbahu evanihi üstadi Fethullahul Es'ardi. Siirtli
Yani Si'di.
Siirtli.
Molla Fethullah meşhur.
Fethullah Si'di.
Evet.
Molla Fethullah.
Meşhur bir mantık yazmış o. Mantık kitabı var Arapça.
Şeyin
Evet.
Fethullah Si'di'nin.
Adab Varkanisi'nin mi yoksa onun Şeyh Fethullah, Molla Fethullah Siirtli, bir de Şeyh Fethullah Varkanisi Bitlisli.
Fethullah Si'di'nin de var mantık. Verkanisi.
Odur herhalde o. O da bana şey etti diyor. Ve huve kad nala rütbete tedrisi fil akliyati ve nakliyati bil icazeti ve ruhsati an validi Ömer. O da kendi babası Ömer'den almış. Bu ilk olarak Üstada Bediüzzaman lakabını takan bu zat. Bu zat.
Bu Şeyh Fethullah Efendi.
Evet.
Yok, Molla Fethullah.
Molla Fethullah.
Vallahi Fetih.
Şeyh Fethullah da ayrıca çok sevmiş Üstad.
Yani Bediüzzaman'a Bediüzzaman lakabını ilk defa veren
İlk defa kendisini Şeyh Bediüzzaman Hemedani'ye benzetmiş. Demiş hem zeka hem hafıza ikisi son derece, son seviyede bir insanda bulunması mümkün değil. İki insanda görülmüş. Birisi şeyde olmuş,
Bediüzzaman Hemedani'de.
Hemedani'de, bir de sizde ben görüyorum demiş. Onun için Bediüzzaman'sın demişler. Ve kema ecazeni allametu zamani ve misbahu evani üstadi Fethullahul Es'adi ve huve kad nala rütbete tedrisi fil akliyati ve nakliyati bil icazeti ve ruhsati an validi Ömer ve huve an ceddihi'l ekber Muhammed Halil Es'adi. Molla Halil Seyrti çok meşhur, çok kitapları var bunun. Hani Kürtçe, Arapça, Farsça çok kitapları var. Bu zat. Üstad da diyor bizde sözü hüccet bir zat-ı muhakkik şöyle demiş.
Evet.
Bizde sözü hüccet. O bu zat. Ve entehel mucizune lehu bil vasıteti ile allameti şeyh Sa'deddin Teftazani. Bu da ayrı kol, ayrı silsile Sa'deddin Teftazani'ye gidiyor. Ve minhu ilel imam.